Herkese yeni bir bölümden daha merhaba. Sezon arası bölümüne geldik. En son Brezilya Grand Prix'sini gerçekleştirmiştik.
Our new parts have completed without issue.
Abu Dhabi Grand Prix'sinde
They'll be on the car ready for the next race weekend.
video kayıt programında bir takım güncelleme sıkıntısı olduğu için kayıt alamadık. Ama Grand Prix'yi 6. bitirdik. Sezonun son yarışını Williams ile sezonu öylece kapatmış olduk. Şimdi yeni sözleşme görüşmelerine başlayacağız. Williams ile bu sefer takımı biraz zorlayacağız.
Okay, we've had the new parts come through the fabrication process.
Şu anda güncellemeler de geldi.
We'll have them with us for the next Grand Prix.
Great. They're happy to enter into negotiations with us.
Medium risk diyelim. Sezon arasında medium riski kabul etmişti takım. Ve kabul etmediler şimdilik. Williams ile anlaşamadık şu anda. Bir kontrat görüşmesi daha yapacağız.
Great. They're happy to enter into negotiations with us.
İlk sezonda 3 tane podyum getirdik takıma. Yine medium olarak teklifimizi götüreceğiz. Zaten tüm takımlar şu anda peşimizden koşuyor. İstediğimiz takıma girebiliriz. Ve yine olmadı. Williams bizi istemiyor. Diğer takımlara bakacağız artık. Williams'da olmuyorsa şu an Ferrari biraz daha mantıklı geliyor. Ferrari'ye low risk olarak teklif götürdük. Ve kabul ediliyoruz artık. Ferrari pilotuyuz. Kariyerimizde büyük bir sıçrama yaptık. Williams'tan Ferrari'ye geçiyoruz. İlk sezon Williams'ta harika işler yapmıştık.
Ve artık Ferrari koltuğunda oturacağız. Zirveye daha da yakın olacağız. Şampiyonluğa daha da yakın olacağız. Ön sıralarda mücadele vereceğiz. Alonso emekli oldu. Vettel emekli oldu bu arada. Burada da güncellenmesi gereken parçalar var.
We've got an issue we'd like your input on.
Bakalım Ferrari ile neler yaşayacağız.
Not an easy decision, but you handled it well. Thanks.
Burada güncellenecek parça kalmamış. Burada iki tane var. Bir tanesini yapabiliyoruz. Hemen onu da güncelledik. Şu anda griddeki en iyi 3. aracız. Bir de güncelleme geldi.
Our new parts have completed without issue.
Ve sezon sonu diyoruz. Biz takıma gelmeden önce Williams ile yarışırken geçtiğimiz sezon Ferrari takımlarda dünya şampiyonu olmuş. Takım arkadaşımız da Carlos Sainz oldu bu arada. Ve yine 22 yarışlık bir sezon olacak. Portekiz'i ekleyip Macaristan'ı çıkartıyoruz. Bir de Çin Grand Prix'si yok.
Great, that's everything we need. You can go back and edit anything we've done so far, and we'll come back here at the start of each season. But if you're ready to go, hit advance to head to Team HQ. Okay, we've had the new parts come through the fabrication process.
Araç lansmanı da olacak ileride.
We'll have them with us for the next Grand Prix.
İlk yarış Bahreyn Grand Prix'si. Bahreyn Grand Prix'sinde de sezonun son yarışında Williams'ta yaşadığımız gibi bir sıkıntı yaşadık. Kayıt alamadık. Bir sonraki video direkt Suudi Arabistan yarışından başlayacak. Ancak Bahreyn yarışında da yarışı 3. olarak noktalamıştık. Ferrari ile podyumda başladık sezona. Ancak şu anda o yarışı sizlere gösteremiyoruz. Önümüzdeki video direkt Suudi Arabistan sezonun ikinci yarışından başlayacak. Ama ilk yarışta tabii ki güzel bir podyum elde ettik. Ve şimdi sizi araç lansmanıyla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Hoşça kalın.